Herkese selam, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine bir video çekmeye karar verdim. Bu video ne hakkında olacak? Odamı beraber temizleyeceğiz. Yani kısacası size uzun bir video, beni de uzun ve yorucu bir gün bekliyor. Ee, şimdi size birazcık dolabımın içini göstereyim ama korkmayın ve abonelikten <laughs> sakın çıkmayın. Dolabımı açıyorum. Şöyle makyaj malzemeleri, kıyafetler, burada bir kıyafet yığını. Yani aşırı karışık. Neyse burayı çok görmeyin. Birazdan mis gibi olacak inşallah. Şimdi bu işe dolabın bu tarafındaki kıyafetleri yatağa atarak başlayacağım. Çünkü başka bir türlü olacağını zannetmiyorum bu işin. O yüzden başlayalım. Birazcık gözümü korkuttu. Şimdi birazcık dolabın içini süpüreceğim. Mecburen bunu yapmam gerekiyor. Şimdi annemin bana hazırladığı tuhaf karışımla dolabın içini <laughs> sileceğim ve kurulayacağım tabii ki. En nefret ettiğim kısım bu. Bakalım. Şimdi size yatağımın üstündeki minik kıyafet yığınını göstermek istiyorum. Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar bu ne? Bu ne gerçekten? Bu kadar kıyafetim olduğunu bilmiyordum açıkçası. Silme işlemini de tamamladığıma göre şimdiki işim yazlık kıyafetlerin hepsini kaldırıp kışlık kıyafetleri ortaya koymak. Gerçi kar ne zaman yağar hiç bilmiyorum. Yani şu anda zaten ilkbahar gelmiş gibi. Ama bunu yine de yapacağım. Şu anda nasıl bir işe kalkıştığımı düşünüyorum. Şu dağ beni pek mutlu etmiyor şu anda. Duruma göre bakacağız. Artık kaç saat sürecek. <laughs> Ben böyle burada saatlerce oturabilirim. Bence en iyisi sadece oturayım. <laughs> Sen ne yapıyorsun burada? Sen bana hiç yardımcı olmayacaksan ne işin var burada? Ne işin var burada? Şimdi şunun içindeki kıyafetleri çıkartacağım. Buraya yazlıkları koyacağım. Bunları da dolaba yavaş yavaş yerleştirmeye başlamam gerekiyor ki şu arkadaki dağdan birkaç parça bir şey eksilsin. Şimdi bunları düzgün bir şekilde katlayayım. Bazı kazaklarımı asmaya karar verdim çünkü dolabımın bu kısmında yer kalmıyor. <coughs> Alerji. Bunlar hep alerji. Yine iki tozla meşgul olduk yani. Gerçekten hapşurmaya başladım.
Beyaz. Çık. Ya çıksana oradan. Ya çık. Ya çık işte kutunun içinden. Çık oradan. Ya çıksana. Çıkmıyor. Bak. Çık oradan. Çık buradan. Çık.
Şimdi bunu doldurdum. Buraya bir tane daha böyle katlamalı saklama kabı. Saklama kabı denmez buna ya. Kutu. Bir tane daha kutu getirdim. Bunun içine de pantolonlarımı koyuyorum. Bu şekilde bunları böyle kaldıracağım. Tabii ki yine bunlardan hariç yazlık kıyafetlerim var ama artık onu da bilmiyorum ne yaparım. Dolapta boş bir yer bulup onun içine sokuştururum diye düşündüm. Işığın güzel gelmesi için böyle yukarıdan çekmem gerekiyor <laughs> mecburen. Kolumu tavana kadar kaldırdım yani. Her neyse, dolabın temizliği bitti. Sadece dışını sileceğim. Zaten hava falan karardı yani. Dolap da bitti. Ben de bittim bu şekilde. Birazdan size temizlenmiş halini gösteririm. Haftaya da, yani haftaya hafta sonu zaten dışarıya da çıkamadığımız için boyayı da erkenden alırız büyük ihtimalle. Duvarları boyarız. Genel kalan temizliği falan filan yaparız. Öyle de biter. Şöyle göstereyim. Dolabımın toplu hali bu şekilde. Şu çekmecelerde çamaşırlar falan var. Burada kazaklarım var. Burada yazlıklarım var sığmayan. Ekstra olarak buraya da askıdakileri koydum. Diğer kısımda sabahki görüntülerden eser kalmadı. Burada işte kazaklarım var. Sığmayanlar. Herkese selam tekrardan. Bir sonraki haftadaki pazar gününden merhaba. Bugün e, odamı boyayacağız babamla beraber. Dün gidip boyaları zaten almıştık. Pardon, dünden önceki gün gidip almıştık. E, bir tane böyle gri tonunda, bir tane de beyaz tonunda iki renk aldım. Odaya derinlik katmak istemiştim. Bilmiyorum sonuç nasıl olacak. Çok mu karanlık olacak? Yoksa tam istediğim gibi mi gözükecek? Herhangi bir fikrim yok. İlerleyen dakikalarda beraber göreceğiz. Şimdi size e, odam kapının girişinden nasıl gözüküyor onu göstermek istiyorum. Herhangi bir toplama kesinlikle yapmadım. Sadece normal yatağımı topladım. E, diğer kısımları da zaten toparlamayı düşünüyorum bu videonun içerisinde. O yüzden hiçbir yere dokunmadım. Şimdi size o zaman gösteriyorum.
Evet, odaya girince sol tarafta direkt olarak yatağım bulunmakta. Yatağın önünde minik bir çam ağacı var. Kapının sol tarafında böyle kitaplığım, çalışma masam gibi bir yer bulunuyor. Yanında da bu metal tel var. Dönüyoruz. Burada gardırobum var. Bunu zaten beraber temizlemiştik. Burada da makyaj yeri, takılık, bakım falan. Buraları zaten beraber toplayacağız. Ee, bu şekilde genel görüntüsü. Ustam nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Yetecek mi?
Yetecek.
Birazcık kaygılıyız bu konuda.
Yok yok, değiliz galiba.
Eşyalara doğru geldim. İkinci kata atmak gerekir mi?
Bakacağız. Önce birinci katı bitirelim. Sanıyorum gerekmeyecek çünkü boyayı fazla sulandırmadık. Neredeyse tamamen boyayla üzerinden geçiyoruz.
Boya da yetmeyecek ama. <laughs>
İhtimaldir ki tek katta kapatacak. Altıyla zaten uyumlu.
Çok üstlere gitmiyorum. Kestirme yaparız orada.
Tamam.
Kullandığımız boya Filli Boya'nın Momento Silen isimli silinebilir bir iç cephe boyası. Bunu da söyleyeyim dedim. Renkleri güzel ayarlamışız. Bence gayet uyumlu bir renk oldu griyle. Sence?
Bence de oldukça uyumlu.
Arkayı kapatırsa tabii.
Tabii kapatacak. Şu anda fırçada bir miktar su var. Ondan kaynaklanıyor. Biraz sonra boyanın hepsini yediğinde çok da güzel bir renk olacak. Koyu gri ya da gri ile beyaz zaten kontrast bir renk.
Aslında bu tam beyaz değil. Ben çok açık da istemedim. Kir olur diye de. Böyle güzel gözüküyor. Beğendim. Üstüm başım boya oldu gerçekten. Ama şimdi bu arkamdaki kitaplığı, çalışma masamı bitirmek istiyorum. Artık bundan sonra bir şey yapmam, yerine bırakırım. Bugünlük bu kadar yeter. Gerçekten çok fazla şey yaptık. Ama bu kitapları dizmezsem içim rahat etmeyecek ve belki de yatacak bir yerim bile olmayacak. Çünkü şu şuradan görebiliyor musunuz? Şu, şu yatağın oraları işte bayağı berbat. Şöyle göstereyim hatta. Bunlar da kitaplar işte. Şimdi güzide süpürge makinemizi alıp, süpürge makinesi, süpürge. Onu alıp geldim. Birazcık süpüreyim. O tozlar kalksın. Ondan sonra bu çarşaflar yıkansın. O altındaki ne deniyor ona? Hmm, ales. Ales <laughs> olabilir. Onu takacağım. Ardından yenisini takacağım. Şimdi buraları süpüreyim. Yani şu makine, bu Dyson'ın V sekizi. Bu makine gelmeden önce gerçekten hani evde bu kadar toz vardı demeyiz. Ama bu makineyi aldık alalı şuradaki toz haznesi gerçekten gün içinde üç kere süpürmemize rağmen üçüncüde de doluyor. Bu toz nereden geliyor gerçekten hiç bilmiyorum.
Önümde çamaşır sepeti duruyor ve çamaşır sepetinin içinde buraya yerleşecek şeyler duruyor ve iki çamaşır sepeti var. İkisi de full dolu. Şimdi burayı yerleştireceğim. Vaktimin yettiği kadar, ders saatime kadar. Sonra bilmiyorum. Yani hava da güzelken yapmak istiyorum bu işi ve gerçekten çok sıcak. Yani bu videoda sürekli havanın güzelliğinden bahsettim ama hiç normal değil yani. Normalde kar olması gerekiyor bu zamanda. Ama yani yağmur bile yağmıyor artık. Sonumuz hayır olsun. Yine yere oturdum. Şimdi aslında çok fazla bir şey kalmadı. Sadece şu sandalyeyi bir güzel bir sileceğim. Ardından size odayı göstereceğim. Dekorlar kaldı. Dekorasyona ait hiçbir şey yapmadım. Zaten nevresim takımım da şu an yıkanıyor. Onun altındaki alezi alıp yatağa serdikten sonra yenisini koymayı planlıyorum. Son halini yine gösteririm ama bugün mü olur yoksa farklı bir gün mü gösteririm bilmiyorum. Evet, odama girdikten sonra sol tarafta yatak var. Buraya nevresim takımı girecek. Burada masam var. Birkaç eşyalarımı yerleştirdim. Şuradaki kalemleri düzenleyeceğim yarın. Ee, ardından çam ağacı, dolap derken burayı da düzenledim. Bu makyaj malzemelerinin olduğu yeri. Herkese yeni bir günden merhaba. Ee, kaç gün oldu artık hala odayı tamamlayamadık. Sanarsınız böyle otuz altı metrekare bir salon döşüyoruz. Alt tarafı on on iki metrekare bir yeri e, boyadık. Derleyip toparlamaya çalışıyoruz ama olmuyor, bitmiyor. Sürekli bir yerden bir şeyler çıkıyor. Şimdi şu elimde görmüş olduğunuz teli benim şu arkada masamın önünde olan e, yere takacağız. Buna fotoğraf, not falan asıyorum bazen. Bunu birazcık küçülttük işte. Ben matkap çivi falan çok anlamadığım için bu işlemi babam gerçekleştirecek. O yüzden onu bekliyorum. O zaman başlayalım. Bir yamukluk seziyorum burada ben.
Hı?
Bir yamukluk sezdim <laughs> sanki. Bakayım. Bir yamukluk var.
Dur bakayım.
Aşağıdan bir yamukluk var. Oraya bir şeyler gelince yamuk olmaz da.
Şuraya bir şey koyarsın, görüntüyü kapatırım.
Neyse, yapacak bir şey yok. Aşağıdan birazcık yamukluk olmuş ama oraya zaten bir şeyler gelecek.
Güle güle kullan.
Bitti. Herkese tekrardan selam. Şimdi şu arkadaki şeyi takmanın vakti geldi artık. Onun için ben böyle çift taraflı bant gibi bir şey aldım. Aslında bant değil ama göstereceğim çünkü ben de tam olarak adını bilmiyorum. Bir dakika bekleyin. Ee, bahsettiğim şey böyle bir şey. Bu yani çift taraflı bant değil ama işte çerçeveleri, tabloları falan asmak için kullanılıyor. Ee, bir nokta üç kiloya kadar kaldırıyormuş. Ee, öyle der kendisi. Ben bunu Migros'tan aldım. Yanlış hatırlamıyorsam on bir lira gibi bir fiyatı vardı. Zaten iki tane aldım. Duvar halım da burada.
Ee, şimdi ben şu size gösterdiğim şeylerin diğer bu kopyalarını astım oraya. Şimdi bunu oraya asmaya gidiyorum. Bakalım nasıl oldu. Aa! Şimdi e, bir başka ışığı da e, duvar telime taktım. Yani pilli kısmı orada duruyor. Pek gözükmüyor yani. O yüzden sinirlerimi bozmaz diye tahmin ettim. Diğer ışığı da şimdi göstereyim size. Şu şekilde şuraya asmayı planlıyorum. Tabii ki bunu bantla yapacağım. Yani başka çarem yok. Ee, o yüzden bir bant kopartayım en iyisi. Küçük olsun ya. Bu kadar büyük gerek yok. Hı. Umarım bant da çok sırıtıp sırıtıp durmaz. Hı. Bu da böyle oldu. Nasıl gözüküyor? Bence güzel gözüküyor. Böyle oldu arkası. Ee, şu duvara belki bir şeyler yaparım. Boş duvar fobisi oluştu <laughs> bende gerçekten. Düzelteyim mi? Bakalım duruma göre. Şimdi eğer bu videoyu izliyorsanız ve buralara kadar geldiyseniz arkadaki masanın dağınıklığına bakmamanızı <laughs> sizden rica ediyorum. Ee, bu dekorasyonları yaptıktan sonra zaten böyle tekrardan bir masayı sileyim, yerleri sileyim gibi şeyleri zaten yapacaktım. Son bir ışığımız kaldı. Odamda her yer ışık oldu. Ama şöyle mor yarasalı bir ışığım var benim. Bunu da şu telin etrafına çekeceğim. Her yer ışık olsun yani. Hiç benim için sıkıntı yok. Neyse şimdi şu arkadaki e, halıyı yaptım. Işıkları yaptım. Duvar telime de e, o morlu yarasalı ışığı geçtim. Sadece oraya kartpostallarım gelecek. Masadaki kalemlikleri düzelteceğim. Çünkü içinde bir sürü yazmayan kalem var ve hala atmadık. <laughs> Sen ne yapıyorsun kız burada? Ne yapıyorsun? <laughs> Aşıdan geldiler de onlar da. Her neyse onları da yaptıktan sonra halımı sererim. Tekrar bir silerim süpürürüm buraları. Yine farklı bir gündeyiz ve şu arkada görmüş olduğunuz tele bu sefer bu sefer gerçekten yapıştıracağım. Ee, bir sürü kartpostalım var. Gerçekten yani dünyalar kadar var. Bunlardan çok beğendiklerimi, benim için daha fazla anlamı olanları arkadaki tel panoya asacağım.
Şimdi burası genel olarak böyle gözüküyor. Bence güzel oldu. Ee, Türkiye'den aldığım kartpostalları takmadım. Şimdi şuradaki kalemleri düzenleyelim. Çünkü burada çok fazla yazmayan kalem var. Ee, onları attıktan sonra da şunları halledeceğim inşallah. Şimdi şuradan başlayalım. Şu yazıyor mu? Yazıyor. Bunlar yazdıklarına emin olduklarım. Pul biber var. Ee, bunları bana arkadaşım almıştı. Ayşegül. Ona buradan selam söylüyorum. Ee, bunları boyayacağız şimdi beraber. Akrilik tercih ettim ben bunu boyamak için. Bir tane palet, bir tane de fırçam var. Bir tanesi böyle oldu. İçlinde boyadım ama bir şey gelince gözükmeyecek diye düşünüyorum. Diğeri böyle oldu. Ötekisi de zaten burada. Yani süper olmadı ama hepsinde altın, bakır bir şey olsun istedim yani. Bir takım oldukları belli olsun diye. Şimdi artık odamın son halini sizinle paylaşacağım. Birkaç gün daha geçti aradan. Bunu sonradan ekliyorum. Odayı tekrardan tabii ki de toparladım. Şimdi o zaman gösteriyorum bir sonraki videoda. Kapıdan girince solda komodinim. Böyle duvar halısı, duvardaki ışıklar, çalışma masam, dolabım ve makyaj malzemelerimin olduğu kısım. Buraya henüz bir ayna alamadım. Ne zaman alırım onu da bilmiyorum. Şimdilik böyle idare etsin. Genel görüntüsü böyle.
Go with the butters, boo, you know how we do. Go with the butters, boo, you know how we do.
It's not for me to say you love.
An itibariyle videonun sonuna geldik. Buraya kadar geldiyseniz videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Go with the butters, boo, you know how we do.
It's.